Ee, bugün Anadolu yakasındayız. Ataşehir'deki ofisteyiz. Karşıda güzel bir manzaramız var. Güzel mi artık bilmiyorum da beton yığını. Yeni finans merkezi. Ee, kimilerine güzel, güzel, kimilerine güzel değil ama yanında güzel bir park var. Büyük bir park. Ee, sosyal medyadaki soruları cevaplamaya çalışacağım bugün. İlk soru yüz germe, facelift. Sorular şöyle: yüz germe ameliyatıyla boyun germe beraber yapılır mı? Belli bir yaş var mı? Hangi noktalara dikkat etmek lazım? Ee, gibi birkaç soru sorulmuş. Şimdi yüz germe ameliyatı şöyle bir şey söyleyelim. Cildin elastikiyet yapısıyla alakalı bir şey. otuzlu yaşlardan sonra cilt yer çekimi etkisiyle ne oluyor? Sarkmaya başlıyor. Ee, sarkmaya başlayınca kişiden kişiye değişir bu. Bazen elli altmış yaşındaki kişiye yüz germe gerekmez. Bazen otuz beş yaşındaki birine o kadar sarkma oluşur ki kilo alıp vermeye bağlı olabilir, genetik yapıya bağlı olabilir, bazı sendromik durumlara bağlı olabilir. Sarkmalar oluşur. Yüz germe tabii ki mikro cerrahi de ilgilendiren bir konudur. Mikro cerrahi eğitim almış kişiler mutlaka yapmalı. Ben ortalama a, yılda